Bir şey söylemeyecek misiniz? Yani çok uzun zamanlardan bahsetmiyorum. Sattıysanız en az bir hafta önce falan satmışsınızdır zaten.
Yok, bu yüzüğü ilk kez görüyorum.
Emin misiniz?
Eminim, öyle değerli bir parça ki daha önce elime geçmiş olsa asla unutmazdım, hatta satmazdım.
Yok. O kadar değerli bir yüzük yani, öyle mi?
Elbette bu işçiliği yapabilen usta kalmadı artık. Bunu size kim verdiyse belli ki size çok değer veriyor.
Tamam. Tamam, ben teşekkür ederim. Zamanınızı aldım.
Hay hay, bir ihtiyacınız olsa yine bekleriz. Gitti, gel gel.
Yalnız var ya, değme oyunculara taş çıkartırsın ha. Gördün mü bak, para avuçlarında. Ama ben sana güvenini boşa çıkartmam demiştim.
Yok yere günahını alıp sana ayıp etmişiz. Kusura bakma Levent. O mesaj atmakla hata ettim.
Hangi mesaj abi ya? Ben mesaj falan hatırlamıyorum ki.
Aman iyi iyi, görürsen de siliver gitsin.
Neyse tamam. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Lafım olur, sayende iyi bir satış yaptım.
Daha dur ya. Daha birlikte çok iş yapacağız. Hadi kolay gelsin. Aylin? Abi beni saklaman lazım. Acil beni saklaman lazım. Bak birazdan bir kadın gelecek buraya. Ona kelimesi kelimesine şunu söyleyeceksin, tamam mı? Neyse abi hadi hadi hadi.
Hadi geçmiş olsun, yırttın.
Yok yok. Nikaha kadar bana rahat yok. Baksana böyle arkamdan dolanıp beni kontrol ediyorsa daha güven verememişim demektir.
Orası öyle.
Neyse. Bundan sonra elimizi çabuk tutacağız.
Kuyumcu İlyas kim ya? Levent, yüzüğün parasını hala getirmedin. Ayıp olur. Ne yüzüğü? Ne parası? Yoksa... Yoksa bu yüzük annesinin değil mi?
E, bir şey söylemeyecek misiniz? Yani çok uzun zamanlardan bahsetmiyorum. Sattıysanız en az bir hafta önce falan satmışsınızdır zaten.
Yok, bu yüzüğü ilk kez görüyorum.
Emin misiniz?
Eminim, öyle değerli bir parça ki daha önce elime geçmiş olsa asla unutmazdım, hatta satmazdım.
Yok. O kadar değerli bir yüzük yani, öyle mi?
Elbette, bu işçiliği yapabilen usta kalmadı artık. Bunu size kim verdiyse belli ki size çok değer veriyor.
Tamam. Tamam, ben teşekkür ederim. Zamanınızı aldım.
Ha, sen burada mıydın?
Hı. Az önce geldim.
Aylin. Aynı evde küs kalmak çok can sıkıcı değil mi? İnsan nereye gideceğini, nereye oturacağını şaşırıyor. Ama artık bu aramızdaki buzları eritsek diyorum ha? Ne dersin?
Yani ben sana çok kırgınım abi. Konuşmak istemiyorum. Ama tabii sen konuşursan dinlerim.
Aylin, ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi? Doğduğumdan beri bu hayattaki en değer verdiğim insan sensin.
Emin misin?
Eminim tabii ki. Firuze'ye çok aşığım. Arkadaşlarımı, babamı, Fikret anneyi çok seviyorum. Tamam. Ama senin yerin çok başka canım kardeşim. Tamam. Çok kavga ettik. Birbirimizi çok kırdık. Ama ben ne yaptıysam senin...
Ama sen ne yaptıysan benim iyiliğimi düşündüğün için yaptın değil mi abi?
Aynen. Aynen öyle canım kardeşim.
Peki abi. Bir kere ya. Bir kere olsun benim neyi isteyip istemediğimi sormak aklına gelmedi mi?
İnan bana istedim. Ama sen bana fırsat bile vermeden saçma sapan kararlarla geldin.
Al işte bak. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Sözde benim gönlümü almak için oturdun karşıma. Ama yine aynı şeyleri söyleyip duruyorsun abi.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Sonuna kadar söylediğim şeyleri söylemeye devam edeceğim Aylin. O adama güvenmiyorum ben.
Niye abi, niye?
Ya sana defalarca söyledim. O adama karşı benim içimde kötü bir hissiyat var dedim.
Ya yeter. Yeter, ben daha fazla duymak istemiyorum, tamam mı? Senin yüzünden Levent'e karşı saçma sapan şeyler yapmaktan bıktım.
Ne diyorsun sen?
Gelip gidip Levent hakkında kötü şeyler söyleyip benim aklımı bulandırdı. Ben de gittim Levent'i araştırdım. Peki sonra ne oldu biliyor musun abi? Sonrasında ne olduğunu duymak ister misin? Ben kendimden utandım, utandım. Senin o hiç sevmediğin, nefret ettiğin Levent var ya, işte o dünyanın en iyi kalpli, en güzel adamıymış.
Yanılıyorsun.
Yanılmıyorum abi. Yanılmıyorum. Ben Levent'e çok güveniyorum. Artık lütfen onun hakkında ileri geri konuşma. Sen ne söylersen söyle. Ben artık seni dinlemeyeceğim. Çünkü biz Levent'le evleneceğiz.
Aylin, ister inan, ister inanma. Ben bildiklerimi söylemeye devam edeceğim. Çünkü adım gibi eminim ileride çok pişman olacaksın. Ama anlaşılan ben ne söylersem söyleyeyim, benim canım kardeşim bu felaketi yaşamak konusunda ısrarlı. Umarım, umarım çok geç olmadan gerçekleri görürsün.
Yeter abi. Yeter, sus artık, sus. Çünkü ben seninle konuşmak falan istemiyorum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.